Merhaba. Bugün gene plastik cerrahide çok kullanılan farklı yöntemlerden bahsedeceğim. Vücuttan alınan bir takım özel maddeleri kullanılarak yüzün veya cildin gençleştirilmesi. Şimdi ne demek özel maddeler? Biliyorsunuz hücrelerin büyümesi, iş yapması birçok faktöre bağlı. Bunların içinde önemli ölçüde kanda dolaşan bir takım faktörler var. Kök hücre deyince bunlar değişik şekillere dönebilme kabiliyeti olan bir takım hücreler. Değişik ihtiyacı olan hücrelerin ortaya çıkmasına yardımcı oluyor. Kök hücreleri bugüne kadar birçok hastalıkların tedavisinde kullanmak üzere araştırmalar yapıldı. Çok iyi bildiğimiz bir şey var ki kök hücreler deride en büyük yararı sağlıyor. Ve en fazla kök hücre içeren doku da bildiğimiz yağ dokusu. Yağ dokusunun alınması son derece kolay. Bir enjektörle herhangi bir yerden yağı emerek çekmek yeterli. Ve normal insanlarda o çektiğimiz sıradan yağ dokusunun içindeki kök hücreler o kadar etkili işler yapıyor ki onları ekstra olarak saflaştırmaya çoğu zaman gerek bile duymuyoruz. Şimdi madem bu kadar yararlı bu kök hücreler, ne gibi yerde kullanılıyorlar? Çok yerlerde kullanılıyorlar. Kök hücreden zengin olan yağ dokusu sadece çukurlukları doldurmak için kullanılmıyor. Aynı zamanda yıpranmış olan derinin daha bir taze görünüm sağlanmasında, deri üzerindeki yaşlanmaya bağlı bir takım değişikliklerin kısmen düzelmesine ve derinin görünüm ve kalitesinin artmasına yardımcı oluyor. O bakımdan ben kişisel olarak son zamanlarda birçok hastada herhangi bir çöküklük olmasa bile şöyle bir tanımlamaya benzetmeyle size örnek vereyim. Deriye, derinin altından krem sürmeyi tercih ediyorum. Derinin üzerinden sürülen kremler gayet iyi biliniyor. Pek çok örneği var. Ama bir de bunu derinin altına bir tabaka yağ yerleştirilerek derinin altına krem sürülme olarak düşünürseniz, tabii bu kremden kastım koruyucu, aynı zamanda gençleştirici ve aynı zamanda onarıcı kremi kastediyorum. Piyasada satılan bütün kremlerden çok daha etkili. Bu bakımdan sırf tazelenmek amacıyla hiçbir çöküntü olmasa bile yağ dokusu çok ince bir tabaka halinde deri altına eşit olarak verildiğinde gayet iyi etkiler göstermektedir.